Yeah.
Saf bir maddenin sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibidir. Bu madde ortam sıcaklığının 50 derece olduğu bir yerde hangi halde bulunur? Şimdi burada baktığımız zaman 78 derecede bir hal değişimi var ve burada erime olayı gerçekleşiyor. Demek ki madde burada 78 derecede erime noktasına ulaşıyor. 218 derecede de kaynama noktasına ulaşıyor diyebiliriz. Burada maddemizin 50 derecede, yani burada hangi halde olduğunu soruyor. 50 derecede maddemiz 78 dereceye kadar katı halde olduğu için katı halde olmalıdır. Doğru cevabımız A seçeneği. Yukarıdaki tabloda K, L, M, N maddelerin sıcaklıklarının zamanla değişimi gösterilmiştir. Buna göre hangi madde iki kez hal değiştirmiştir diyor. Hal değiştirmesi sırasında saf maddeler sıcaklıkları sabit kalmalı. Dolayısıyla sıcaklığın iki defa sabit kaldığı maddeyi seçmeliyiz. Burada 50 derecede sıcaklık sabit kalmış. Bir kere hal değiştirmiş. Burada 40 derecede ve 80 derecede sıcaklık sabit kalmış. Demek ki iki kere hal değiştirmiş. Burada 70 derecede sabit kaldığı için bir kere. Burada da 60 derecede sıcaklık sabit kaldığı için bir kere değiştirmiştir. Doğru cevabımız B. Yukarıdakilerden hangileri hal değiştirme sıcaklığını etkiler? Buzlanmayı engellemek için kar üzerine tuz dökmek, tuz dökmek, yabancı madde eklemek maddenin saflığını bozacağı için hal değiştirme sıcaklığını değiştirir. Yemeği kısa sürede pişirmek için ısıtıcının gücünü arttırmak, aynı madde olduğu için hal değiştirme sıcaklığını değiştirmez. Fakat daha kısa sürede pişmesini sağlar. Araba motorundaki suya antifriz eklemek, suya antifriz eklemek yabancı madde eklemek demektir. Yabancı madde eklemek hal değiştirme sıcaklığını değiştirecektir. Cevabımız 1 ve 3 C seçeneğidir. Yukarıda verilen durumlardan hangileri katkı maddeleri donma sıcaklığını düşürmesi, kışın buzlanmayı önlemek için kullanılır ilkesiyle ilgilidir? Karpuzu kesip bir süre güneş altında beklediğimizde karpuzun soğuması burada buharlaşma olayıdır ve herhangi bir katkı maddesi yoktur. Uçak pistlerinin kışın alkol ile yıkanması bununla ilgili bir durumdur. Normalde zeminin alkolle yıkanması katkı maddesinin donma sıcaklığını düşürmesiyle ilgilidir. Dolayısıyla alkol ile yıkanması donma sıcaklığını düşürecektir. Buzlanmayı engelleyecektir. Aşağıdaki örneğe uygundur. Arabaların radyatörlerine kış günlerinde antifriz koyulması. Radyatörlerde su vardır. Antifriz ise katkı maddesidir ve Donma noktasını düşürür. Dolayısıyla örneğimize uygundur. Cevabımız 2 ve 3 C seçeneğidir. Aşağıdaki tabloda bazı maddelerin buharlaşma ve yoğuşma ısıları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Suyun buharlaşması yoğuşmasına eşittir. Evet, doğru. Bu suyun hem yoğuşma hem buharlaşması olduğu için birbirine eşittir. Suyu buharlaşma sıcaklığındaki 50 gram etil alkolün buharlaşması için gerekli ısı miktarı 50 gram azotun buharlaşması için gerekli ısı miktarından daha fazladır. Doğru. Etil alkolün 1 gram için 850 joule enerji gerekiyor. Azot için 200. Biz bunları 50 ile çarparsak etil alkolde karşımıza çıkan değer 42.500 joule. Burada ise çıkan değer 10.000 jüldür. Dolayısıyla etil alkolde daha fazla enerji gerekecektir. Oda sıcaklığında aynı miktardaki etil alkol azottan daha çabuk buharlaşır. Bu bilgi doğru değildir. Çünkü buharlaşması çoktur bunun. Bunun ise azdır. Buharlaşması az olduğu için bu madde çabuk buharlaşır. Bu maddenin buharlaşması çok olduğu için bu geç buharlaşacaktır. Dolayısıyla etil alkol daha geç buharlaşır. 100 gram etil alkolü buharlaştırmak için gerekli ısı miktarı 85.000 jüldür diyor. Şimdi burada etil alkolün 1 gram için 850 jül gerekiyor. 100 gram için 100 ile çarpmalıyız. Dolayısıyla burada karşımıza çıkan değer 85.000 jül olacaktır. Doğru. Yanlış bilgi C seçeneğindedir. Aşağıda bazı maddelerin tanecik yapılarındaki değişimler gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? 1 ve 2 ile gösterilen olaylar ısı alışverişi sonucu gerçekleşir. Buradaki olaylar birer hal değişimidir. Dolayısıyla burada meydana gelen olaylarda ısı alışverişi gerçekleşecektir sonucu. 1 numaralı olayda madde dışarıdan ısı almıştır. Madde burada görüldüğü gibi birbirine çok yakınken dışarıdan ısı almış ve tanecikler birbirinden uzaklaşmıştır. Dolayısıyla doğru bir bilgidir. 2 numaralı olayda ısı alan bir maddenin katı halden sıvı hale geçmesi gösterilmiştir. Bu olabilir. Burada madde katı halde olabilir. Çünkü tanecikler birbirine çok yakın ve düzenli. Isı alıp bu madde sıvı hale geçmiş olabilir. 1 numaralı olayda madde tanecikler arasındaki mesafe azalır, çekim kuvveti artar. Bu bilgi yanlıştır çünkü madde burada sıvı haldedir. Madde burada ise gaz halde bulunuyordur. Tanecikler görüldüğü gibi burada birbirine çok yakınken burada taneciklerin birbirinden uzaklaştığını görüyoruz. Uzaklaşması tanecikler arasındaki mesafenin azalması değil artması anlamına gelir. Çekim kuvveti dolayısıyla azalacağı artar diyor burada, azalmalıdır. Cevabımız D seçeneğidir. Katı bir maddenin erime sıcaklığı özelliklerinden hangilerine bağlıdır? Maddenin türüne bağlıdır. Örnek buzun erime sıcaklığıyla tereyağının erime sıcaklığı aynı değildir ya da demirin erime sıcaklığı aynı değildir. Maddenin kütlesine bağlı değildir. Maddenin kütlesi sadece erime süresini etkiler. Maddenin saflığına bağlıdır. Evet, saf bir madde ile üzerine katkı maddesi eklenmiş bir madde aynı sıcaklıkta eriyemez. Dolayısıyla erime sıcaklığı değişir. Cevabımız C seçeneğidir. Aynı ortamdaki ABC sıvıları ile ilgili verilen grafiklere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burada ABC'nin sıvı olduğu söyleniyor bize. B ve C aynı tür sıvı olabilir. Bakalım B'ye, sıcaklık 3 derecede kaynıyor. Bu da 3 derecede kaynıyor. O zaman kaynama noktaları aynı olduğu için aynı olabilir. A ve P aynı tür sıvı olabilir. Bu bilgi doğru değildir. Çünkü başlangıçta bunlar sıvıymış. A'nın kaynama noktası 2 derece, B'nin kaynama noktası ise 3 derecedir. Kaynama noktası farklıysa bunlar farklı tür sıvılardır. A ve B'nin hal değişim süresince aldıkları ısılar eşittir. A baktığımız zaman 3 dakika ısı almış ve hal değişimde 1 dakika. Aradaki farkı baktığımız zaman 2 dakika hal değişimi gerçekleştirmiş. B ise 1 ve 3 arasında hal değişimi gerçekleştirmiş. Yani 2 dakika, bu da doğrudur. C'nin kaynama sıcaklığı A'nın kaynama sıcaklığından yüksektir. C'nin kaynaması burada gerçekleşiyor ve kaynama sıcaklığı 3 derecedir. A'nın kaynama sıcaklığı ise görüldüğü gibi 2 derecedir. Dolayısıyla C'nin kaynama sıcaklığı A'dan daha fazladır. Yanlış olan bilgi B seçeneğindedir. Eksi 10 derecede sıvı halde bulunan saf bir maddeye ait sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi eksi 10 derecede sıvı haldeymiş. Yani burada sıvıymış maddemiz. Maddenin kaynama sıcaklığı eksi 10 derecedir. Doğru değildir. Madde burada sıvıdır. Burada ise gazdır. Burada kaynama olayı burada gerçekleşiyor. Yani kaynama sıcaklığı kaynama noktası 15 derecedir. 3. dakikada madde sıvı gaz arası bir haldedir. 3. dakika burasıdır. 3. dakikada madde görüldüğü gibi kaynama olayını gerçekleştiriyor. Ve burada madde sıvı ile gaz arasında bir haldedir. 4. dakikanın sonunda madde gaz haldedir. 4. dakikanın sonunda madde artık tamamen gaz hale geçmiştir. Dolayısıyla gaz haldedir. Cevabımız 2 ve 3. Aşağıdaki tabloda sıvı haldeki saf bir maddenin ısı aldığında zamana göre sıcaklık değerleri verilmiştir. Buna göre bu sıvının ısınma grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir deniyor. Başlangıçta eksi 10 derecede olacak. Yani sıfırın altında olacak. Dolayısıyla C seçeneğinde sıfırın altında değil. B seçeneğinde sıfırın altında değil. D seçeneğinde sıfırın altında değil. Ama A da sıfırın altında. Yani eksi 10 derece. Birinci dakikada 0 olmuş. Evet, burada 0 olmuş olabilir. İkinci dakikada 30 olmuş olabilir. Ve üçüncü dakikada da 30 olup burada hal değişimi gerçekleştirmiş olabilir. Dördüncü dakikada 40, 50, 5. dakikada 70 olabilir. Cevabımız A seçeneğidir.
Şimdi bunları sayısal bilgilere dökersek burada madde eksi 10 derece, burada madde 0 derece, burada madde 30 derece, burada madde 40 derece, burada da madde 50 derece, burada da madde 70 derece olarak düşünürsek burada madde 1. dakika, burada maddenin ikinci, burada da maddenin 3. dakikası, burada da maddenin 4. ve 5. dakikası olarak düşünürsek yine doğru cevabımızı A seçeneği olarak bulabiliriz. Kışın kar yağışlı soğuk havalarda uçak pistleri alkol ile yıkanır. Bu uygulama ile benzerlik gösteren durum aşağıdakilerden hangisidir? Burada katkı maddesi eklenerek donma noktası düşürülmüştür. Fren yapan arabaların lastiklerinin ısınması bu durumla ilgili değildir. Buzlu yollarda tuzlama çalışması yapılması, buza tuz atılması katkı maddesi ekleyip donma noktasını düşürmek için yapılmış bir olaydır. Özel karışımlı toprağın pişirmesiyle seramik, porselen ve benzerlerinin yapılması bununla ilgili bir durum değildir. Ocağın üzerine konulan tenceredeki sütün taşması da yine bununla ilgili bir durum değildir. B seçeneğinde yukarıdaki gibi katkı maddesi eklenip donma noktasının düşürülmesi hedeflenmiştir. Cevabımız bu yüzden B seçeneği. Buharlaşma olayının gerçekleşmesi için madde bulunduğu ortamdan ısı alır. Verilen bilgiye göre örneklerinden hangileri buharlaşma olayı ile gerçekleşir? Kesilip güneşe bırakılan karpuzun soğuması buharlaşma ile ilgilidir. Karpuzu kestiğimiz zaman karpuz üzerindeki su tanecikleri buradan güneşten ısı alacak ve sıvı halden gaz hale geçip buharlaşacaktır ve karpuz soğuyacaktır. Yazın dükkan önlerine dökülen suyun ortamı serinletmesi, dükkanın önüne su serpildiği zaman su buradaki topraktan ısı alacak ve buharlaşacak, toprağı serinletecektir. Dolayısıyla doğru. Yıkanan çamaşırların dışarıda kuruması, çamaşırlar bu şekilde kuruduğu zaman, ıslandığı zaman yani ıslak halde serilir ve bırakıldığı zaman ısı alıp bu su tanecikleri buharlaşacak, yani ortamdan ısı alacaktır. Dolayısıyla bu örneklerin tamamı doğru. Cevabımız D seçeneğidir. Erime ısısı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 1538 santigrattaki 1 gram demir parçasını eriyerek 1530 derecedeki 38 derecedeki 1 gram sıvı demir haline gelmesi için bu maddeye 117,04 Joule enerji aktarılması gerekir. Aktarılan bu enerjiye erime ısısı denir. Erime ısısı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Doğru, her madde için farklı bir ısı gerekecek. 1538 derece sıcaklığındaki demir parçası ısı almaya devam ederken erimiş katı demir miktarı da artar. Bu bilgi doğrudur. Çünkü biz eğer demir parçasını ısı verirsek demir parçası ısı alır. Erimiş katı miktarı artar. Çünkü burada erime olayı gerçekleşir. Demir katıdan sıvıya geçtiği için katı demir miktarı azalacak ve sıvı demir miktarı artacaktır. 1538 derece demir parçası ısı almaya devam ederken sıcaklığı değişmez. Çünkü burada bir Katıdan sıvıya geçme yani erime olayı var ve hal değişimi gerçekleşiyor. Hal değişimi yaparken sıcaklık değişmez. Erime ısısı ve erime sıcaklığı aynı şeylerdir. Hayır, erime sıcaklığı maddenin erimeye başladığı sıcaklıktır. Buradaki 1538 derece erime sıcaklığıdır. Erime ısısı ise 1 gram erime sıcaklığındaki maddenin erimesi için gerekli olan ısıdır. Bu da 117,04 Joule'dür. Dolayısıyla aynı şey değildir. Cevabımız D seçeneği. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sıcaklığı 20 derece olan bir odada bir kap içerisinde bir miktar alkol konuluyor. Daha sonra kap alttan ısı kaynağı ile ısıtılıyor. Alkolün sıcaklığı 78 dereceye ulaştığında sıcaklığın sabit kaldığı gözlemleniyor. Şimdi şöyle bir odamız var ve odamızın sıcaklığı 20 derece. Burada bir tane alkolümüz var ve alkol alttan ısıtılıyor ve 78 dereceye geldiğinde sıcaklık sabit kalıyor. Alkol hal değiştirmemiştir diyor. Bu yanlış. Alkol burada 78 derecede sabit kaldığına göre burada kaynama olayı ile buharlaşma gerçekleştirmiştir. Yani hal değiştirmiştir. 78 dereceye ulaştığında alkol tamamıyla buharlaşmıştır. Hayır, kaynama olayı gerçekleştiği için tamamen buharlaştırmıştır diyemeyiz. Alkolün kütlesi değişmemiştir. Hayır, alkol kütlesi değişmiştir. Çünkü burada alkolü alttan ısıttığımız zaman alkolün bir kısmının gaz haline geçip ortama yayıldığı için kaptaki alkolün azalmasını bekleriz. Alkolün tanecikleri arasındaki mesafe artmıştır. Doğru. Alkol burada sıvı halden gaz haline geçtiği için gaz halde tanecikler arasındaki mesafe daha fazla olduğu için mesafe artmıştır. Doğru cevabımız B seçeneği. Saf bir sıvının sıcaklığının zamana göre değişimi şekildeki gibidir. Buna göre niceliklerinden hangilerinin değişmesi grafikteki x değerinin değişmesi neden olur? Grafikteki x değeri burada baktığımız zaman saf sıvı olduğu için kaynama noktasını bize anlatır. Sıvının kütlesine bağlı değildir kaynama noktası. Sıvının ilk sıcaklığına bağlı değildir kaynama noktası. Sıvının saflığına bağlıdır ve sıvının cinsine bağlıdır. Dolayısıyla yalnız 3 doğru cevabımız olur. B seçeneği. Özdeş kaplarda bulunan X, Y, Z sıvı maddeleri özdeş ısıtıcılarla ısıtılıp sıcaklık zaman grafikleri şekildeki gibi çiziliyor. Buna göre X, Y, Z maddelerinin türleri için aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir deniliyor. Burada baktığımız zaman X'in 78 derecede, Y'nin 78 derecede kaynadığını söyleyebiliriz. O zaman kaynama noktaları aynıysa X ve Y aynı türdür diyebiliriz. Z ise 40 derecede kaynadığı için Z, X ve Y'den farklı bir türdür diyebiliriz. Üçü de aynı madde değildir. Aynı olsaydı kaynama noktaları aynı olurdu. Üçü de farklı maddedir diyemeyiz. X ve Y aynı sıcaklıkta kaynamış. Dolayısıyla yanlıştır. X ve Z aynı, Y farklı maddedir diyemeyiz. Çünkü X ve Y aynı madde olacak. Çünkü kaynama noktaları birbirine eşit ve 78 derece. Z ise onlardan farklı bir maddedir. Çünkü 40 derecede kaynamaya başlamış. Cevabımız C seçeneğidir.
Yeah.